E, Psikopatlar kitabı var. Tabii bunlara sanırım antisosyal ve, ve sosyopatlar da giriyor. Bilmiyorum. Psikopatlık diye geçiyor. Fakat e, benzer yönleri var. Beni seviyor mu diyorsun? Onlar için e, hiçbir kelimenin anlamı yok aslında. Duygusal bir çağrışımı yok. Yani o kadar duygusal değiller ki e, kahve alayımla seni seviyorum demek aynı şey. O yüzden antisosyal beni seviyor mu filan ya da sosyopat, psikopat deme, sevmesi imkansız. Evet arkadaşlar, fakat psikopatlık tabii ki de kişiden kişiye değişiyor. Yani senin diyor kitap. Senin işte çevrene, ailene, kültürüne, zekana göre değişiyormuş. Yani kimi zeki, kimi değil gibi. Kendine aş, bakın e, psikopat diyor. E, psikopatlık her zaman kötü bir şey değildir. Niye? Kendine aşırı e, derecede değer biçme, ikna kabiliyeti, yüzeysel cazibe, acımasızlık, pişmanlık duymama, e, kullanma, siyasetçi ve dünya liderlerinde olan özelliklerinden oluyor diyor. E, ve <clears throat> kitap diyor, ben demiyorum. E, ve diyor e, bunlar e, toplumun başına geçip e, sosyal e, yani e, sonuçları hiçbir şekilde e, sonuçları hiçbir şekilde düşünmüyor. Daha doğrusu umursamıyor diyor.